Arkadaşlar selamünaleyküm. Tam Ian'ın albümüne bakıyordum. Dedim video çekeyim. Baktım Tyler The Creator video atmış. Official müzik videosu atmış herhalde ya da teaser müzik attı 2 dakikalık. Ona bakacağız. Ona baktıktan sonra da Ian'ın albümüne <laughs> bakacağım. Arkadaşlar ben bunu gördüm. Albümün teaser'ı vardı herhalde. Çok salak saçma bir video gördüm. Onun teorisini mi amına açıklayan bir şey gördüm.
Amına
Hani Tyler şunlara git git diyor. Diğerleri de yürüyor ya. Onları tek tek sıralamışlar. Childish Gambino, Pharrell Williams, Metro Boomin, 21 falan var dediler. Ne alaka, siktir git dedim. Çok saçma geldi. Şey diyorlar. Bu albümde herhalde yer alacak şarkıcılar falan mı ne, öyle bir şey herhalde dediler. Dedeler. <laughs> Neyse arkadaşlar albüme geçelim. Canımı sıkmayın ha. Arkadaşlar bu arada diyorsanız ben bu elemanı dinlemem, siktir git lan çok da umurumda diyorsanız 3.40'a alın. 3.40'da direkt konuşuyorum, sadece bir şeyler anlatıyorum. 3.40'a alın, takılın, devam edin, devam edin. <laughs> Üstüm niye çıplak bir sormayın arkadaşlar. Ananı sikeyim, yayın açtım yanlışlıkla. Lan ben yanlışlıkla yayına... Reis sinirlendi. Reis sonda albümü yapmaya gidiyor. Arkadaşlar yorumumuzu katalım.
Yeşil soğan kavurma yağı tavaya koy. Kızdığı zaman küçük küçük kestiğimiz yeşil soğanları at içine. Karıştır karıştır karıştır. Soğanlar öldüğü zaman isot biber, toz biber, yumurta kır üstüne.
Yorumumuz ne biliyor musunuz? Albüm çok değişik. Tyler da mı acaba Kanye gibi Illuminati'ye boyun mu kaldırıyor? <laughs> Onları sikeyim. Bu arkadaşlar şarkı 10 üzerinden 9 bir şarkı. Güzel, değişik, çok değişik bir şarkı. Ama beat'i çok beğendim. Beat çok iyiydi. Acaba bu beat'in üstünde kimler çalışmış? Albüm çıkarsa dinleriz zaten. Böyle değişik albümleri seviyorum. Maalesef Kanye abimiz yarrak gibi albüm çıkardığı için dinleyemiyoruz böyle güzel albümler falan filan. Dağılın lan şimdi Ian'ın... Ne oluyor lan? Şimdi Ian'ın şeyini çekmeye gidiyorum. Albümünü çekeceğiz. Gidiyorum lan buna oturuyorum. <laughs>